Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün genel bir kahve bakımı yapacağız. Herkes izleyebilir arkadaşlar. <clears throat> Genel bir kahve bakımı, tarotla da aklınızdaki kişiye ve size istinaden sorular soracağız. Beğenen, abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Ve kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları, zamansız zamana yapılan bakımlar, su bakımları mevcuttur. Ne zaman isterseniz o zaman kanalın içeriğine girip görebilirsiniz arkadaşlar. Abone olduktan sonra zil butonuna dokunup bildirimleri tümü yaparsanız tüm bakımlarımızdan haberdar olursunuz. Evet, haydi bakalım genel kahve bakımına başlıyorum. Niyetin niyetim olsun diyorum arkadaşım. Haydi bakalım başlayalım. Bu arada kolektif bir bakım, sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık istersen de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsin. Instagram Duru_Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz. Şöyle bir genel inceliyorum. Evet, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Kalbin ikiye bölünmüş arkadaşım. Yani sağ sol ikiye bölünmüş. Ne yöne gideceğini bilmiyorsun. Ne yapacağını bilmiyorsun. Biraz duygusallıkla alakalı ama bayağı kucaklaşma verdi burada. Yani birbirinize sarılıyorsunuz. Özlemle sarıldığınız bir kişi bakın. Özlemle, aşkla beyaz olan yerde birbirinize sarılıyorsunuz. Bir kavuşma, bir öpüşme, bir sarılma var. Hasretle, özlemle bir kişiye sarılıyorsun arkadaşım. Hadi bakalım. Sevdiğini özleyenler yakın vadede bir kavuşmayı verdi. Şöyle devam ediyorum. <clears throat> Biraz şeyler var etrafında. Kıskanç insanlar var. Böyle yolunu kapatmaya çalışan, engel koymaya çalışan insanlar var. Çünkü etrafın böyle birkaç yılanla dolmuş. Yılanlar var sana engel olmaya çalışan. Ancak yolun açık. Yani onlar kendi kendilerine plan yapıyorlar ama senin yolun açık arkadaşım. Kim ne plan yaparsa yapsın pek etkisi olmayacak. Farklı bir yere adım atıyorsun. Farklı bir yere geçiş yapıyorsun arkadaşım. Farklı bir ortam, farklı bir şehir, farklı bir ev, farklı bir iş. Çok güzel bir adım atıyorsun. Adımının sonunda da bir anahtar var.
Bak güzel bir kuş haneye doğru koşuyor. İki haber var arkasında. Güzel bir güvercin haneye doğru geliyor ama iki haber, yani beklediğin iki konuyla alakalı haber olabilir. İki haberin geliyor, gelmek üzere arkadaşım. Gelmek üzere, çok da güzel bir haber, müjdeli bir haber gibi gözüküyor arkadaşlar. Birisi duygusal anlamda da birisi aşkla alakalı, işle alakalı yüksek ihtimalle. Kalbin katman katman olmuş. Yani hangisine üzüleyim, hangisini düşüneyim, hangi tarafa, hangi derde yanayım dersin ya. Biraz böyle bir durumdasın. Biriktirmişsin üst üste. Ve sanırım sadece kendin değil, etrafını da çok fazla düşünüyorsun. Çok derin düşündüğün bir durumdan geçiyorsun arkadaşım. Kalbinin iyiliğinin karşılığını alırsın inşallah yakın zamanda. Çünkü bayağı bir ince düşünceli, bayağı da bir dertli bir karakter olarak çıktınız. Kolektifte size uyan şekilde alın arkadaşım. Evet, alacaksın da karşılığını. Başına çok güzel bir taç. Çok güzel bir taç konuyor arkadaşlar. Yani kraliçe gibi böyle inanılmaz güzel, bakar mısınız? Çok güzel bir taç konuyor kafanıza. Karşınıza çıkan bir fırsatla alakalı gerçekten muhteşem bir fırsat ve muhteşem bir gelişme yaşayacaksın. Bir yere gidişin var. Arkanda ama bir kişiyi bırakacaksın. Haneden bir kişi gitmene üzülebilir. Çünkü arkadaki kişi biraz daha duygusal böyle kalacak ama aslında bu güzel bir başlangıç. Hani evliliğin ilk adımı olabilir. Ya da iş hayatının ilk adımı olabilir. Senin için bir başlangıç. Arkandan tabii ki gidişine üzülenler olabilir ama yolun bahtın açık. Gideceksin, gitmen gerekiyorsa gideceksin. Evet, şöyle bakalım. Yüreğin, kalbin zaten tam böyle oturmuş içine, ikiye bölünmüş. Bir taraftan hafif hafif aydınlanmaya başlıyor. Yani sıkıntılarına istinaden olumlu düşünmeye çalışıyorsun ama olumsuz ihtimalleri çok fazla aklına getiriyorsun. Bu da senin kalbindeki endişeyi arttırıyor arkadaşım. Derin derecede olumsuz düşündüğün zaman derin derecede kendini huzursuz hissediyorsun. Olumsuz düşünmeyi inşallah bir kenara bırak. Çünkü yolun açık, önündeki süreç açık ve kalbin de yavaştan yavaştan artık aydınlanmaya başlamış olarak gözüküyor. Peki hadi bakalım dileklerimizi tutalım arkadaşlar. Bakalım şöyle tabağınızı akıtacağız. Tabağınız bize ne verecek? Aktıkça şekiller belirginleşir. Nasipli de bir döneme giriyorsun arkadaşım.
Nasipli bir döneme giriyorsun. Yükün var. Yükünü almışsın, bir yere gidiyorsun sanki. Ama kolay bir yol değil. Ya da kolay engelleri aşmamışsın. Kolay olmamış yani senin bu aşamaya gelmen. Bu paradır, berekettir. Beklemediğin yerden beklemediğin para gelecek demektir arkadaşım, etrafa sıçrayan. Nasipli bir döngü, o yüzden dedim. Ama şuraya baktığımda bak, kolay kolay değil. Çok zor bir şekilde gelmişsin bu aşamaya arkadaşım. Önünde hala var olan bir takım kaygıların ve engellerin var. Ama aşacaksın. Özellikle de bir kişiyle karşı karşıya gelişin var. Onunla da aranda bir engel var. Ama engele rağmen bir karşılaşmanız, karşı karşıya gelişiniz olacak. Böyle oturmuş secde yapan bir kişi var. Bak, dileğin gerçekleşiyor arkadaşım. Şöyle secdeye doğru eğilen bir kişi var. Boynunu bükmüş. Bir kişinin duasında olabilirsin ama daha çok şunu hissettim ben. Şu engelleri aşabilmek adına senin duaların var. Çünkü önünde de bir ağaç var. Yani sağlam bir ilerleme, sağlam bir mutluluk istiyorsun. Muhtemelen onu da alacaksın arkadaşım, kavuşacaksın. Yolun açılıyor inşallah. Duaların da tabii ki bunu etkileyecek. Bir de yükün var, göçün var, toplanmış böyle kenarda gideceği yeri bekliyor, gideceği günü bekliyor. Bir yer değişimin olacak senin. Yer değişimi yapmak seni üzmeyecek. Çünkü güzel bir değişim, güzel bir göç, mutlu bir gidiş arkadaşlar. Çünkü kendinizi daha bir güçlü hissedeceksiniz. Sanki bir işe başlarsın, atanırsın ama uzağa gidersin ama güçlüsündür. Böyle bir başlangıç arkadaşım. Güzel bir mutluluk yaşayacaksın. Yol ağzında oturmuş senin için dua eden bir kişi. Bu ne? Etraf hep dua eden kişiyle baktı. Burada secdeye giden bir kişi, namaz kılan bir kişi. Şurada da böyle bir anne gibi ya da baba gibi yolun ağzında seni düşünen ama gerçekten ciddi ciddi düşünen, dua eden bir kişi var arkadaşım. Eline bir kağıt geliyor, önüne bir kağıt geliyor arkadaşım. Bunu bir sanki imzalaman gerekecek. Sanki sözleşme yapacaksın. Evet, beyaz bir kağıt geliyor. Bir sözleşmeye imza atmak gibi bir şey de olabilir bu. Sürecin başlangıcı. Aydınlık sürecin başlangıcı. Bir de burada sana ulaşmaya çalışan bir kişi var arkadaşım. Önüne bir kişi engel olmuş. Bir kişi onun önünü kapatmış ulaşamasın diye. Ama bu kişi bu badirelere rağmen senin karşına çıkacak. Şimdi senin kafanda taç var. Karşı tarafındasın. Ama onun sırtında biraz yük var. Engeller olmasına rağmen bu kişi senin karşına çıkabilmeyi becerecek arkadaşım. Üstesinden gelecek gibi gözüküyor.
Evet, bir karşı karşıya gelişiniz olacak ve bu karşılaşma da seni mutlu edecek. Zihnin biraz daha aydınlanıyor çünkü tam böyle karanlığın içerisinde ay doğmuş. Belirsizliklerin içerisinde, kafa karışıklığı içerisinde, 8 vade içinde bu kişiyle konuşarak bir netleşme elde edeceksin gibi veriyor arkadaşım. Peki, birazdan harf ve zaman soracağız. Şimdi bir tarota soralım. Evet, beni izleyen arkadaşlar, öncelikle bir kalbinizden geçirin bakalım. Öncelikle bir işle alakalı sizi ne bekliyor, buna bakacağım. Sonrasında aşkla alakalı ne bekliyor? Sonra klasik tarottan bir dilek tutun diyeceğim ve dileğinize istinaden açacağım arkadaşlar. İşle alakalı baktığımda yıldız, dileğin gerçekleşiyor dedi. Beklentin karşılanıyor, dileğin gerçekleşiyor. Kendini daha rahatlamış hissedeceksin. Biraz kafan karışık, düşüncelisin. İkilemlerin, kaygıların, endişelerin var. İstediğin makam, istediğin mevki ya da istediğin iş olacak mı diye kalbinde ikilem var, endişelisin. Ancak hayatın sihirli tarafını yaşayacaksın. Bak, büyücü buradaki manası güzeldir. Çünkü kucağına gelen bir nasip var. Kucağına gelen bir kısmet var. Dileğinin gerçekleşmesinde bir kişinin desteğini alacaksın ve sonrasında dileğinin gerçekliğini yaşayacaksın diyor arkadaşım. Peki aşkla alakalı ne veriyor dediğimde kalp acısı çekiyorsun. Yani gerçekten beni hüsrana uğrattı diyebilirsin, endişelenebilirsin ya da üzgün olabilirsin ama kalbinde bir acı var. Diyor ki yaşanılan bir ayrılığın üzerine kalpte bir muhakeme var. Derin derin düşünüyorsun, nasıl olacak, ne yönde gidecek diye derin düşünceler içerisindesin. Burada karşı tarafında derin düşünceler içerisinde olduğunu veriyor. Yani o da düşünüyor, o da silmemiş, o da bitirmemiş diyor arkadaşım. Ama ortada bir hırs var, ortada bir öfke var, ortada bir ego var arkadaşlar her iki tarafta da. Lakin ona rağmen güneş kartı, aşkla alakalı aydınlanıyorsun arkadaşım. Aşkla alakalı kalbin şifa bulacak dedi ve deli, sıfırdan başlangıç yapacaksınız. Tekrardan başlayacaksınız olarak geliyor arkadaşlar. Şimdi aklınızdan bir dilek geçirin bakalım. Ya da bunu en sona mı yapalım? En sona yapalım. En sona yapalım. Yeşil destemizden bir alalım bakalım. Sizin genel enerjiniz için yeşil desteniz ne verecek? Buna bir bakalım. Dileğinizi hazırlayın. Dileğinize istinaden soracağım çünkü o karta.
Genel olarak ne veriyor? Diyor ki bu hafta etrafındaki insanların taktığı maskeler düşecek. Etrafındaki kişilerin ikinci yüzünü göreceksin. İkinci niyetini göreceksin arkadaşım. Ve bu insanlar aslında senin karşında bir engel. Aslında bu insanların engellerinden kurtulacaksın diyor. Fiziksel olarak ya da psikolojik olarak acı çektiğin bir döngüden geçebiliyorsun. Ama aslında acıyı çekmesi gereken sen değilsin. Boşu boşuna üzerinde yük taşıma. Evet, bir uzaklaşma yaşanılmış, bir iletişimsizlik, iletişimde bir azalma durumu söz konusu olmuş ve bir karmaşa içerisinde kaldığını düşünüyorsun. Bir çıkmazdasın, sanki duvara çarpmış gibi hissediyor olabilirsin diyor. Ancak şöyle birazcık çare aramak yerine beklemede kal. Ve kalbinin kapılarını zaten kapatmışsın. Muhtemelen de bekleme enerjisindesin arkadaşım. Biraz daha böyle kendini sürece bıraktığın, biraz daha su akar yolunu bulur dediğin bir döngüdesin ve iyi de yapıyorsun. Çünkü gerçek mutluluk sana tekrar gelecek diyor. Hissettiğin ya da hayal ettiğin ya da beklediğin mutluluğun sana tekrardan geleceğini yeşil destemizde veriyor arkadaşlarım. Peki aklındaki kişinin sana karşı duyguları nelermiş? Bir de Katina'ya bunu soralım. Sonra dileğinize istinaden kart alalım. Aklındaki kişi bizi bu hale etrafındaki insanlar getirdi diyor. Ya senin etrafındaki ya onun etrafındaki, ama kişi birazcık aydınlanmış ve seni özlediği bir enerjide diyor arkadaşım. Bir özlem var, tensel olarak, cinsel olarak ama bir özlem var. Ve burada bu ayrılık daha önce de tecrübe edilmiş. Diyor ki biz bu durumu yaşamıştık. Tekrar aynı şeyleri yaşıyoruz. Tekrar barışacağız. Çözüm odaklı bakıyor olaya. Çözülecek diyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda böyle bir para alma verme gibi bir durum olabilir aranızda. Bunu da çözmek gibi bir niyeti var ya da kendinin parayla alakalı bir takım çabaları da olabilir. Ama ilişkiye uzun vadeli bakıyor ve burada diyor ki elini taşın altına koyacak aklındaki kişi. Bunu kendisi yapacak, sorumluluğu alacak ve bir başlangıç için ilk adımı kendisi atacak olarak veriyor arkadaşlar. Peki hadi bakalım şimdi kalbinizden gönlünüzden bir dilek geçirin. Ya da iki dilek geçirin. Hadi. İki tane dilek tutun. İlk dileğinize istinaden olumlu mu olumsuz mu? Şöyle bir üç tane kart alacağım. Birinci dileğinize istinaden ve aklınızdan geçen ikinci dileğe istinaden.
Soru, dilek değil de soru sorabilirsiniz yani. İlk sorduğunuz sorunun cevabı, ikinci sorduğunuz sorunun cevabı. İlk sorunun cevabı. Wow. Evet, bu bir yıkımla alakalı dedi. Seçilen taraf olmak istiyorsun diyor. Ama asa ası yıkım veriyor ama bak yıkım yaşadın ama diyor sonu mucize. Duygusal olarak ya da işle alakalı da olabilir. Bir yıkım yaşamış olabilirsin ama bir mucize olacak. Sonuna bak olayın diyor. İkinci istek, ikinci soru. Etrafındaki insanlar yanlış yönlendiriyor. Onların gazına gelme. Haber gelecek sana Azize. Bir haber gönderecek karşı taraf dedi. Ve aşıklar tekrardan bir araya gelişiniz, tekrardan kavuşmanız olacak olarak veriyor arkadaşlar. Güzel verdi, evet. Haydi bakalım şimdi harf soracağız ve sonrasında da niyetindeki kişiyle iletişim ne zaman olacak diye zaman soracağız arkadaşlar. <clears throat> Aldığımız harf senin ya da aklındaki kişinin isminde ya da soy isminde olabilir. Eğer öyleyse %100 uyumlanmışsın demektir arkadaşım. Haydi bakalım. Emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşlarımızın niyetine soralım. İlk harfimiz nedir? Bize harf versin diyelim. Şöyle bir basalım. Evet. Adana'nın A'sı direkt şurada çıktı. O harfi O. Ordu'nun O'su. Urfa'nın U'su. İzmir'in İ'si. Yani direkt bu harfleri verdi. Direkt. Ve şurada da bir Ceyhan'ın C'si. Onu görmemişim. Ceyhan'ın C'si. Evet, ikinci harfimizi alalım. Bakalım. İkinci harfimiz nedir? Lüleburgaz'ın L'si. Bursa'nın B'si. Yani şöyle bakıyorum. Trabzon'un T'si. Evet. Trabzon'un T'si. Peki üçüncü harfimizi alalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Üçüncü olarak bize bir harf versin. Çıkan harfleri söylemiyorum biliyorsunuz. Giresun'un G'sini verdi. G, Hatay'ın H'si. Rize'nin R'si çıkmış arkadaşım.
Başka bir harf var mı diye bakıyorum ama şöyle baksam Ç. Gerçi C çıkmıştı ama Ç, Ç. Çileğin Ç'si. Evet, şimdi zaman soracağız. İletişim ne zaman olacak diye. Aklındaki kişiye bir odaklan arkadaşım. İsmini zikredebilirsin, yüzünü hayal edebilirsin. O kişinin enerjisine gireceğiz ve soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım. Aklındaki kişinin ismini zikredebilirsin. 3 kere yüzünü hayal edebilirsin. Bu enerjisine girmeni sağlar. Ama severek düşünürsen daha güzel olur. Bize zaman versin. Ne zaman iletişim olacak diyelim. Arkadaşlar burada bir 8 rakamı vardı. 8 tam merkezde. Tam böyle orta yerde 8 rakamı vardı. 8 gün, 8 saat, 8'li bir zaman dilimi içerisinde iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Beğenen herkese şifa olsun diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.